E-Kafe devam ediyor. Makroekonomik gelişmeleri A L B Menkul Değerler Baş Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz'la konuşacağız. Filiz Hanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Naz Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Filiz Hanım, Birleşmiş Milletler Ticaret ve Kalkınma Konferansı'nda bir e, rapor yayınlandı. Eylül ayı raporunda e, ticaret politikası belirsizliği küresel piyasaları etkiliyor e, başlığı altında bir tespit yapıldı. O da şuydu: ticari politik belirsizliklerin nadiren e, tesadüfi olduğu ve hükümetlerin iç öncelikler, e, küresel baskılar gibi sebeplerle politikalarını sık sık yeniden düzenlemek zorunda kaldıklarını ve bunun da şirketlerle yatırımcılar için risk olduğu ifade edildi. Buradan hareketle sormak isterim size. Sizce Türkiye gibi gelişmekte olan bir ülke açısından bu tür politika belirsizliklerinin başlıca maliyetleri ne olacak önümüzdeki dönem için beklentiniz ne?
Tabii e, Naz Hanım, yani özellikle bu ticaret belirsizliği dediğimizde tabii e, akla ilk gelen isim Trump. Dolayısıyla özellikle Trump'ın iki Nisan'da uygulamaya koyduğu evrensel tarifeler ve o günden bugüne geldiğimiz noktada ticaret belirsizlik endeksine baktığımızda tarihi rekor düzeylere e, çıktığını gördük. Dolayısıyla bu ticaret belirsizliğinin sadece bizim gibi gelişmekte olan ülkeler değil, geliş, başta gelişmiş ülkeler olmak üzere dünyanın tüm ülke, e, dünyadaki tüm ülkeleri birçok açıdan, birçok makroekonomik veri açısından büyümeden tutun da enflasyona kadar ciddi anlamda olumsuz etkilediğini biliyoruz. Tabii enflasyonu etkileme konusu daha çok bu ticari e, tarifelerine muhatap olan ülkeler bazında e, daha çok aslında etkili olur e, diyebiliriz ama ekonomik büyüme anlamında baktığımızda hemen hemen neredeyse tüm dünya ülkelerini olumsuz anlamda etkileyen bir süreç var. Bunu nereden anlıyoruz? İşte iki Nisan sürecinden bu yana işte büyük kurumların e, sürekli olarak hem küresel büyüme tahminlerini, hem gelişmekte olan ülke büyüme tahminlerini hem de gelişmiş ülke büyüme tahminlerini sürekli aşağı yönlü revize ettiğini gördük. Ve bu aşağı yönlü revizyonun birinci gerekçesi olarak da ticaret belirsizliği olarak karşımıza çıktığını gördük. Fakat sonrasında ilginç olan gelişme şu, evet bu ticaret belirsizliği hala devam etti. Fakat bir miktar hem gerek piyasa fiyatlamaları gerek büyüme revizyonlarına bir miktar daha olumlu bir süreç gördük diyebiliriz. En azından büyümede belirli bir süre sonra yaklaşık son bir iki aylık sürece baktığımızda yukarı yönlü revizyonlar gelmeye başladığını gördük. Burada özellikle Trump'ın tarifelerine ilişkin kötü de olsa bir yol haritasının belli olması etken oldu diyebilirim. Bir diğeri şu, öyle veya böyle piyasanın Trump'a alıştığını gördük. Dolayısıyla bunu çok fiyatlamalara dahil etmediğini gördük. Ve biraz da piyasa şunu da fiyatlıyor elbette. iki bin yirmi altıda bir ara seçim var. Bu nedenle belki şu an tarifeler konusunda daha fazla belirsizlik olabilir ama bir şekilde Trump bunu daha belirli hale, daha olumlu hale getirecektir. Aslında gerekçelerinin büyümeleri biraz daha son revizyonlarda yukarı yönde etkilediğini gördük. Ama net net de baktığımızda her ne kadar yol alınmış olsa da tarafların elini görmüş olsak da belirsizlikler ticaret konusunda bir takım e, birçok anlamda geride kalmış olsa da hala büyümeler tarafında baskı yaratan önemli bir unsur demek çok yanlış olmayacaktır. Bu hem Amerika için geçerli, Avrupa için geçerli, birçok dünya ülkesi için geçerli. Bizim için de geçerli. Hele ki biz özellikle işte O V P'ye baktığımızda büyümenin aşağı yönlü revize edildiğini görüyoruz.
Hı hı.
Bu aşağı yönlü revizyonda sadece şu gerekçe yok. Yani biz enflasyonla mücadele ediyoruz. Bu nedenle iç talebi baskılıyoruz. Daha düşük bir büyüme talep ediyoruz değil. Biz dünyanın yeni düzeniyle aslında yüzleşiyoruz ve bazı şeyleri kabulleniyoruz.
Hı hı.
O kabullenişlerin başında da dış talebin eskisi kadar bize çok yardımcı olmayacağı böylesi bir belirsizlik ortamında kabullenişi olduğunu da görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü geçen seneye gidelim.
Hı hı.
Geçen seneki O V P tahminleri piyasa tahminlerinin oldukça üzerindeydi. Çünkü ağırlıklı olarak dış talebin bize çok yardımcı olacağı bir beklentisi vardı. Piyasa bunu oldukça iyimser görmüştü. Şimdi dolayısıyla hem biraz daha para politikasının sıkı tutulacak olması hem de dış talebin işte bu belirsizlikler sebebiyle bize çok yardımcı olmayacağı kabullenişinin de ve bu kabullenişin ana gerekçesinin de küresel taraftaki bu ticaret belirsizliği olduğunu söylemek çok yanlış olmayacaktır Naz Hanım.
Evet Filiz Hanım, e, raporda aynı zamanda belirsizlik finansal piyasalara da yayılıyor e, ifadesi vardı ki bu önemli, bunu da sormak istiyorum. Çünkü e, şirketler yalnızca sınır kontrollerinden ya da e, gümrük vergilerinden değil, e, aynı zamanda ticaretin önceden kestirilemeyen değişikliklerinden dolayı da üretim kapasitesini kurmakta ve aynı zamanda e, ihracat stratejileri e, planlamakta ve sermaye çekmekte de zorlanıyorlar. E, gelişmekte olan ülkeler için e, bu tür zorlukların uzun vadeli riskleri ne olabilir? Örneğin yatırım azlığı görür müyüz? İşte teknolojik ilerleme geriliği e, söz konusu olur mu? İş gücü piyasasında verim kaybı. E, yani Türkiye özelinde düşünüldüğünde hangi sektörler veya firmalar bu belirsizlikten en çok etkilenir?
Tabii dediğiniz gibi yani bu sadece e, ekonomik büyüme veya enflasyon gibi makroekonomik verileri değil, bence daha önde finansal piyasalarda, finansal piyasa fiyatlamaları, varlık fiyatlamalarında belirsizliği, volatiliteyi yaratıyor ve bununla bağlantılı olarak da e, sermaye akımlarının yeri ve yönü konusunda da elbette değişiklik yaratabiliyor. Yani mesela şuradan e, pay biçelim. Mesela Türkiye özelinde gidelim. İşte Türkiye özelinde örneğin Euro dolar paritesinin seyri nasıl belirlenecek? Bu ihracatçılar için oldukça önemli bir kalem. Dolayısıyla burası daha güçlü mü kalacak yoksa daha aşağıda mı kalacak? Şimdi bu anlamda baktığımızda Euro dolar paritesinde ana seyri dolar endeksinin belirlediğini görüyoruz. Bak, bakıyoruz dolar endeksinin ana seyrini belirliyor. Temelde üç kalem. Evet faiz farkı, evet büyüme farkı ve evet Trump'ın politikaları ki özellikle de tarifeler konusunda e, ki temelde belirsiz olan politikalarının aslında ağırlıklı olarak dolar endeksini haliyle euro dolar paritesinin seyrini belirlediğini görüyoruz. Dolayısıyla işte Trump'ın güvensiz politikaları, belirsiz politikalarıyla dolar sat temasının çalışmasıyla ciddi anlamda euro dolar paritesinde biz birlerin altını konuşurken bir on sekizlere, bir yirmilere dayanan bir euro dolar paritesi gördük. Dolayısıyla bu bile aslında başlı başına işte şirketler adına ciddi bir belirsizlik yaratıyor. Tabii şöyle bir belirsizlik olabilir. Şimdi diyoruz ki örneğin işte Türkiye'de faiz iniyor. Aynı zamanda Fed de artık faiz indirmeye başlayacak. Dolayısıyla Fed'in faiz indirmesiyle bizim gibi gelişmekte olan ülkelere fon akımının olduğu bir süreci göreceğiz diyoruz. Fakat şunu bilmiyoruz.
Hı hı.
Evet şu an tarifelerin Amerika'da Enflasyon üzerine etkisini henüz görmüyoruz. E, son gelen P C E datasında da bunu gördük ama bu görmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla görmeye başladığımız süreçte en azından Mayıs iki bin yirmi altıya kadar, yani Powell'ın görevde olduğu süreye kadar bir miktar daha temkinli bir Fed görür müyüz? Temkinli Fed'le birlikte daha güçlü dolar, daha güçlü A B D on yıllıkları görürsek bu belki bize yönelen, e, sermaye akımının bir miktar daha yavaş olmasına sebep olabilir mi? Ya da şu da ayrı bir konu. Evet, şu an Amerika'da resesyonu tartışmıyoruz. Fakat işte tarifeler kaynaklı bir resesyon kaygısının ön plana çıkmasıyla birlikte Fed'in faiz indirmesinin resesyon ortamında bizim gibi net net de gelişmekte olan ülkelere çok net bir faydası olmayabilir. Dolayısıyla bence Türkiye'de ilk etapta şuna bakmak lazım. Ee, dışarıda esen bu rüzgarların, belirsiz rüzgarların bize ne kadar ya da daha olumlu havanın bize ne kadar yarayıp yaramayacağı kısa vadede önemli. Çünkü kısa vadede e, evet tahvil tarafına bir giriş var ama hisse tarafına örneğin istediğimiz girişleri göremiyoruz. Tabii burada bizim iç dinamiklerimiz bence önemli olacak. Yani gelişmekte olan ülkelerde e, ya da işte Amerika'da işler daha yolunda gidiyor olsa da gelişmekte olan ülkelere doğru bir sermaye akımı olsa da bizde başta siyaset başta olmak üzere buna izin vermediği ölçüde bundan yararlanmamız da çok mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla Türkiye açısından bakacak olursak ilk etapta E, bu sermaye akımları ne ölçüde gelişmekte olan ülkelere daha güçlü yönelebilecek ve biz bundan ne kadar pay alabileceğiz? İlk etapta buna bakmak lazım. Tabii sonrasında da sıcak para sonrası elbette soğuk paraya da bakmak lazım ama hiç unutmamak gerekir ki sıcak paranın gelmediği yere soğuk para gelmiyor. Hani bu noktada umutlar biraz daha az diyebilirim, daha orta ve uzun vadede.
Evet. Evet, peki e, Türkiye ile A B D arasında yapılması e, muhtemel elli milyar doları aşan bir e, uçak ve enerji tedariği anlaşmaları hususu var. E, şimdi baktığımız zaman Türkiye gazının e, yüzde elliden fazlasını Rusya'dan alıyor. E, ucuz petrol cari açığı kapatıyor. E, buna karşılık A B D ile e, iki bin kırk beşe kadar da L N G anlaşması imzalandı. E, bir tarafta L N G pahalı diyoruz, işte tankerlerle geliyor. Ee, Rusya'nın boru gazına kıyasla da ciddi maliyet yaratıyor. Siz nasıl görüyorsunuz bu tabloyu? Yani bu anlaşmaların gerçekleşmesi halinde Türkiye'nin dış ticaret açığı, cari dengesi, döviz yükü üzerinde ne göreceğiz? Muhtemel etkileri ne olabilir bu anlaşmanın?
Tabii Naz Hanım, yani ben öncelikle şöyle değerlendiriyorum. Yani kısa ve orta vadede hatta bence Türkiye'nin petrol ve hele ki doğal gaz anlamında Rusya'dan vazgeçebilmesi çok kolay gibi görünmüyor. Yani bunu bir e, uluslararası ilişki diplomasisi açısından söylemiyorum. Teknik anlaşmalar itibariyle söylüyorum. Dolayısıyla Türkiye buradan çok kolay vazgeçemeyecektir diye düşünüyorum ilk etapta. Dolayısıyla vazgeçerse zaten e, ciddi anlamda bu hem ekonomik hem de e, daha uluslararası ilişkiler dengesi açısından daha farklı sonuçlar doğurmaya gebe gibi görünüyor. Net net de baktığımızda eğer ağırlıklı olarak Rusya'dan değil de dediğiniz gibi Amerika'dan sağlayacaksak biz bu enerjiyi, ciddi anlamda enerji maliyetlerinin yukarı çıktığı, dolayısıyla hem dış ticaret açığının hem cari açığın yukarı çıktığı bir süreç olacaktır. E biz şunu biliyoruz, yani Türkiye'de kuru yukarı iten etmenlerin başında güçlü cari açık geliyor ki petrol fiyatları bu açıdan hem dış ticaret açığı hem de cari açık, açık açısından oldukça önemli bir kalem.
O nedenle ben açıkçası yakın vadede, kısa vadede çok Rusya'dan Türkiye'nin vazgeçebileceği kanaatinde değilim. Maliyet açısından da bence çok vazgeçmek istemeyecektir. İşte bu nedenle bence zaten piyasa e, Cuma günü satışa geçti diyebilirim. Yani bu görüşmeden F otuz beş programına geri alınma, F on altılarla ilgili veya işte CAATSA yaptırımlarının daha kısa vadede kaldırılması noktasındaki tüm heveslerini geride bırakmak zorunda kaldı. Çünkü açık açık biz bu, e, Trump'tan da duyduk ki Rusya'dan kesinlikle gaz alımını ve petrol alımını istemiyor. Tabii bunu hangi vadede istiyor? Çok ani bir kesinti mi istiyor? Yoksa daha orta uzun vadeye yayılır bir azaltma mı istiyor? Bunu bilmiyoruz elbette ama bu noktada hani piyasa diyor ki çok daha hızlı bir Rusya'dan vazgeçip Amerika'ya yönelme. Dediğim gibi teknik olarak bu çok mümkün değil, çok istenir bir durumda olduğu kanaatinde değilim. O nedenle bunun gerçekleşmesini şimdilik çok olası görmüyorum ama dediğim gibi olur da olursa bu ciddi anlamda bir cari açık yaratma potansiyeli olan yeni bir sürece evrilebilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki altın da sormak isterim size. Çünkü altın e, yılbaşından beri ons bazında yüzde kırk iki yükseldi. E, son dört haftaya baktığımızda da fiyatı yaklaşık dört yüz elli dolar e, artmış. E, günlük bazda sürekli artışların yaşanması sağlıklı mı? E, bunu sormak istiyorum. Yani fiyatta bir düzeltme, yani düşüş olacak mı anlamında da sormuyorum. Bunu da belirteyim. Ve aynı zamanda global siyasette ve ticarette kurallara dayalı düzen çöküyor diye konuşuyoruz. Dolara dayalı parasal sistem de sorgulanıyor. Altın sizce kuralsızlık ve kaosu mu fiyatlıyor?
Aslında altın birçok şeyi fiyatlıyor diyebilirim. Bir kere dört aydır yatay konsolidasyonda olan bir varlık var. Dolayısıyla nereye kırılırsa o tarafa güçlü gidecekti. Ama öyle bir Eylül ayı başında nedenler bir araya geldik. İşte Rusya-Ukrayna barışı sağlanamadı. Amerika'da tarımcı istihdam çok geriledi. Fed çok güçlü faiz indirecek fiyatlaması gündeme geldi. Fed üyelerine salvolarını gördüğümüz bir Trump var ortada. Tüm bunları birleştirdiğimizde dört aydır aslında pusuda bekleyen altında çok güçlü yükseliş gördük. Çok güçlü yükselişle birlikte işin içine bir de psikolojik trade dediğimiz bir trade girdi. FOMO etkisi, yani yükselişi kaçırmama etkisiyle birlikte momentum trade dediğimiz aslında çok böyle güvenli varlıklarda görmediğimiz, kriptolarda gördüğümüz bir trade var. Fiyat yükseldikçe altına giriş var, altına giriş oldukça fiyat yükseliyor ve öyle bir inanmışlık var ki Trump'la birlikte işte böylesi bir ortamda altın gider, iki bin yirmi altıdaki tahminler yukarı yönlü revize edildikçe altın her geri çekilmede alım fırsatı olarak değerlendiriliyor. Bu hafta bir de biliyorsunuz Amerika'nın borç tavanını yükseltememe, hükümetin kapanma meselesi de ekstradan destek oldu diyebilirim. Onun için elbette dikkatli olmak lazım. Aşırı alım bölgesinde olan bir altın var ama riskiniz yüksekse, e, pozisyon almak istiyorsanız stop losslarınıza riayet ederek elbette pozisyon alabilirsiniz ama tarım dışı istihdamı bu hafta dikkat edelim. Hem gümüş hem altında belki bir miktar düzeltme ya da hızın kesilmesine neden olabilir diye düşünüyorum.
Peki Filiz Hanım, çok teşekkürler kıymetli katkılarınız için. A L B Menkul Değerler Baş Ekonomisti Doçent Doktor Filiz Eryılmaz bizimleydi.